Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball 2022 mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle bomba gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Boom dedik, oyun ekranımız geldi gençler. Öncelikle yorumlara yazın bakalım. Şu anki mobil takımımızdaki en sevdiğiniz oyuncu kim? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Ve daha fazla eFootball mobile istiyorsanız süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Bir 25-30 bin like bekliyorum sizlerden. Haftaya dostluk maçları çıkacak. Hasan abiyle Fatih dayımızla falan maçlar yapacağız. Kapışmalar yapacağız. Oyuncu silme cezalı falan. Onlar da yakında çok güzel bir şekilde gelecek. Ve bildiğiniz gibi 100 Messi'mizi almıştık gençler. Ama 198 imzalı Neymar'ımızı alamamıştık. Bugün de sizlerle imzalı Neymar'ımızı alacağız. Ve oradan da gençler işimize bakacağız. Dediğim gibi like'ları yardırın. Artık mobildeki kapışmalarımız da yakında başlıyor. Çok tatlı, çok güzel maçlar olacak. Premium hedefler dedik. Neymar dedik. Ve 2000 eFootball parası 300 TL'ye satın al diyoruz. Ay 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 ay. Görmüş olduğunuz gibi içinde Alisson var, bize lazım. Marquinhos var, bize lazım. Sonra şöyle bakıyorum. Başka da Marcelo da fena değil. Ama yoksa şöyle anlı şanlı bize lazım olan büyük bir oyuncu yok. Ve tabii ki PlayStation'da zaten gördüğümüz inanılmaz bir kart Neymar'ımız var gençler. Neymar'ı gönder diyelim bakalım. İşte karşınızda Süper Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Oy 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 oy. Görüyorsunuz gençler, 92 Neymar artık bizimle. Hoş geldin Neymar'cığım. Neymar'ımızı ve tümünü al diyelim. Diğer oyuncularımız da gelsin. Hoş geldin Alisson, Casemiro, Marquinhos, Verratti, Richarlison, Cavani, Kimpembe, Lucas Moura, Coutinho, Marcelo ve bu kadar. Şimdi Neymar'ı bir fullleyelim sizlerle. Ve gençler şimdi önceliklerle sizlerle seviye antrenmanı diyeceğiz. Ve Neymar'ımızı bir fullleyelim. Şunlardan basalım. Bir tane de 10.000'lik basalım bakalım. 7'de 7 oluyor diyor böyle. Yine 7'de oluyor diyor böyle. Tamam, bir tane daha. İleri dedik. Ve Neymar'a yüklen diyoruz. Şimdi Neymar'ı oyuncu ilerlemesi diyeceğiz. Öncelikle gençler takım oyun hızında hızlı kontra atağını arttıracağız. 90 yetmez. 99'a.
99'a hızlı kontra atağını basıyoruz öncelikle Neymar'ın. Takımımızın kimyasını arttırsın diye, her şeyini yapsın diye gençler. Ve gerisini de önerilen şekilde bas diyeceğim. Top sürme, kıvraklık, alt vücut, pas verme, şut çekme diye verdi. Tamamdır. İleri diyoruz ve bastır diyoruz. Böylelikle gençler Neymar'ımız 95 oluyor. Takımın ikinci en iyisi oldu. Onu hemen bir takımımıza ekleyelim bakalım. 98'i görecek mi kral? Şuradan Neymar diyeceğiz. Değiştir diyeceğiz. Ve bakıyoruz. Boom. 99 oldu Neymar. Oha. Gençler PlayStation'da 98 olmuştu. Burada 99 oldu. Oy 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 oy. Neymar. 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 99'u gördü kral. O zaman şuraya Messi'yi koysak. Tamam mı? Başka kim varmış şöyle oynatabileceğimiz diye bakıyorum. Benzema'nın yerine şimdilik şurayı koyalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi birkaç tane oyuncumuzu daha basayım. Marquinhos, kaleci Alisson'u falan geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Alisson'u da 94'e bastık. Yapıştır Alisson. Güzel, Alisson da 94 oldu. Burada kendisi. Ve gençler Marquinhos'umuz da 92'yi görüyor. Marquinhos'u da yapıştır dedik. Tamamdır. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bu bölüm Marquinhos'u 95 ile stopere koyduk. Kaleci Alisson geldi 96 gücünde ve Neymar geldi 99 imzalı Neymar. Mükemmel oldu. Hadi bakalım maç yapalım. Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var gençler. Bugün burada Galatasaray'la oynuyoruz. Online gerçek bir rakibe karşı oynuyoruz. Haydi bakalım, deplasmandayız. Yürüyen uçaklara doluştuk. Tek bir hedefimiz var. O da tabii ki gençler kazanmak. Allah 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 diyoruz. Aradan pas geldi. Sergio Ramos aldı. Henderson ne yaparsın? Verdi pasını Ronaldo. Ronaldo da bıraktı şimdi Neymar'a. Neymar gidiyor. Neymar'ı yediler. Şimdi Henderson kesti. Verdi pasını arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo'ya vurdurmadılar ve Ronaldo çıkamadı oradan. Hadi be. Top aldık. De Paul bıraktı şimdi. Neymar kaleci tokatlıyor. Çok iyi geldik gençler. Dakika 7. Online rakibimize karşı oynuyoruz. E-futbol ligimizdeyiz. Oha, kornere çıkmış top. Neymar kullanacak. Ekran değiştir dedim. Şöyle gönder Neymar'cığım. Ronaldo orada. Uzat Ronaldo. Vurun beyler. Vurun beyler be. Vurun beyler be. Marquinhos. Kaptırma orada Marquinhos. Şimdi pasımızı verdik aradan. Neymar'a gelir. Neymar ve gol.
Ümidi Zıbabo man. Boom. Zıppa Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. Aynı Kral Mobil'deki gibi, PlayStation'daki gibi mobilde de şovunu yapıyor gençler. Şimdi araya girdik. Neymar topu alacak. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar defansa çarpıyor. Helal Neymar'ım. Evet gençler, araya girdik. Sergio Roberto. Pasımız başarısız. Şimdi içeriye doğru oynadık. Neymar topu önüne alamadı. Ronaldo ayak koydu. Ronaldo verdi pasını. De Paul vurdu ve gol. Ümidi Zıbabo man. Boom. 2-0'ını geçiyoruz. De Paul'un golüyle. Helal lan Paul. Güzel goller geldi gençler. Dakika 26, 2-0 öndeyiz. Şimdi bir baskı geliyor. Ayağımızı koyduk. Olmadı. Sergio Ramos. Kesemedik orayı. Dön oğlum dedim. Ve kaleci Alisson alıyor. Yüksek degaj. Alisson upuzun gönderdi. Neymar'a doğru. İndir topu Neymar, indiremedi. Henderson alır o topu Henderson. Henderson aldı. Şimdi Neymar. Neymar verdi ara pasını Mason Mount. Mason Mount da bıraktı Messi'ye. Ankara Messi. Son anda vurdurmadılar. Messi nasıl öyle yamuk çektin topu ya? Evet gençler, Marquinhos verdi ara pasını şimdi güzel yere. Messi topu çekti ama kaptırdı Messi. Onlar da oynuyorlar şimdi. Ankara Messi kaptırdığı topu almaya geldi ve aldı. Kral tekrar kaybetti. Şimdi bıraktılar Derun. Onun pası. Marquinhos. Onu nasıl yedi Marquinhos ama Alisson. Orada güzel psikolojik baskı geldi. Upuzun gönderiyoruz. Ankara Messi. İndir oğlum. İndiremedi. Bizde kalır o. Sergio Roberto. Verdi ara pasını. Ankara Messi'ye geçmiyor. Oha, o top oradan nasıl öyle geçti ya? Vay arkadaş, az daha golü yiyorduk gençler. Mükemmel geldiler, bu ne ya? Evet gençler, Sergio Roberto bıraktı şimdi Neymar. Neymar pasını verdi. Ankara Messi'ye gelmedi top. Baskı diyeceğiz. Marquinhos'u takip edin beyler. Aman diyeyim. Şimdi bıraktık Sergio Roberto. Gönderdi upuzun. Ankara Messi'ye doğru. Pasımız geçmedi. De Paul bıraktı Neymar. Onlara pası. Girdik araya. Şimdi Mason Mount alamadı. Bizde kalacak. Pasımızı verdik. Bir pas daha geldi şimdi. Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar. Zuppa Neymar, durma Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Dur bebe bir izleyelim ya. Vay arkadaş ya. Evet gençler, inanılmaz bir gol geliyor. 30 metre plase gol Neymar'dan. Akılları aldı, rakip izletmedi bile. Şimdi upuzun gönderdik, bizde kalır o. Hadi oğlum senin o. Topu aldık. Pasımızı verdik. Ronaldo. Ronaldo da bıraktı. Neymar. Neymar bu sefer olmadı abi. Bu Neymar nasıl bir makina ya. Dakika 71. Gönderiyorlar. Marquinhos kafayı vuramadık. Aman dikkat beyler. Alphonso Davies. Yine olmadı. Aradan oynadılar şimdi arkadaşlar. Bastırıyoruz. Pas geldi. Güzel pas. Kalecimiz kurtardı. Aman beyler, aman beyler. Baskı istiyorum. Marquinhos aldı şimdi. Verdi ara pasını. Geçmedi. Bir pas daha gelir mi? Gelmedi. Hadi Ramos. Helal lan Ramos. Çıkartma oğlum. Dakika 78. Rakibimiz de bastırmaya çalışıyor. O top bizde kalır. Neymar aldı. Verdi ara pasını şimdi Mason Mount. Onun da ara pası tekrar Neymar'a. Neymar'ın ara pası gençler Ankara Messi. Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi. Ankara Messi'ye vurdurmadılar. Abi o defans ne ara geldi öyle ya. Evet gençler, Mason Mount verdi pasını şimdi Neymar. Neymar da bıraktı. Ankara Messi. Bu adam neyin nesi? Dakika 84'te gole yaklaştık. 3-0 öndeyiz. Yeni gelen oyuncularımızla takımımız çok daha güçlendi. Şimdi Sergio Ramos. Bir daha indir oğlum, indirdi. Neymar verdi ara pasını Ankara Messi. Ankara Messi çekti topu Messi gençler. Messi vurdu ve golazo. Oy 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 oy, ümidi baba man. Boom. 4-0 oluyor gençler. Ankara Messi atıyor. Mükemmel bir plase gol Messi'den. Dar köşeden topu çok iyi çevirdi. 100 Ankara Messi. Evet, topu Ronaldo aldı, kalmadı. Dakikalar 88 artık. Dikkat beyler diyorum. Çok fena kaçırıyoruz ya. Öyle böyle değil. Allah'tan rakip atamıyor. Şimdi bir daha kaptırdık. Hadi beyler. Kaleci Alisson. Yüksek degaj diyoruz. Upuzun gönderdik şimdi Ronaldo. İndir reis, indirdi. Ankara Messi topu önüne aldı. Messi'den bir çalım gelir mi? Messi'den iki çalım geldi. Messi, Messi olmadı be.
Ve maç bitiyor. Mükemmel bir galibiyet geliyor gençler. 4-0 kazanıyoruz. Neymar bildiğimiz gibi inanılmaz bir kart. Hem mobilde hem PlayStation'da şov yapıyor arkadaşlar. 9 6 kaleye bulan şutumuz var. 4 gol. Onun 7 kaleye bulan şutu var. 0. O golleri değerlendiremedi. Ama biz affetmedik gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi 4-0 kazandık. Seviye atlamamış oyuncularımız yeri olanlar aldı ve 3 puanımızı da aldık online klasman liginde. Şuradan oyun plan diyorum. Takımımızı görüyorsunuz. Güçlendirdik takımımızı. Tatlı güzel bir takımımız var. Orta sahalar lazım bize GÖ. GÖ'lerimiz biraz güçsüz kaldı. Sağ bek, sol bek falan da daha güçlü olabilir. Sergio Ramos da biraz yavaş kalıyor ya da daha top açılımlarımız falan bol bol gelecek gençler. Gençler neden bol gelmiyor derseniz pes mobile, çünkü daha arkadaşlık maçı gelmedi. Haftaya arkadaşlık maçı çıktığı zaman Hasan abimizle Fatih dayımızla falan bol bol mobil de gelecek. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.